Hepinize merhaba arkadaşlar, Piyasalar Yorum'a hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Orta Doğu'da gerilim yeniden tırmandı. Bu yılın Nisan ayında aynı olguyu yaşamıştık. Hatta bu son yaşanan olgu Nisan ayına göre daha ağır bir olgu ve bu durum elbette piyasalar üzerinde olumsuz bir etki yarattı. ABD borsalarında dün önemli bir kayıp vardı. Yine Borsa İstanbul'da dün kayıp çok derindi. Bugün bu kayıp daha da arttı. Tabir yerindeyse Borsa İstanbul kan gölüne döndü. Altın ve gümüşte sınırlı bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Kripto varlıklarda düşüş var. İşte piyasaları bu Orta Doğu'daki gerilim süreci tekrar bozdu. Arkadaşlar, Nisan ayının bir provası şeklinde bu süreç devam ediyor. Elbette bu süreçte İsrail ile İran arasındaki gerilim gittikçe tırmanırsa ve burada bölgesel bir savaş durumu oluşursa elbette piyasalar bundan daha da olumsuz etkilenir. Ancak Nisan ayı benzeri bir şekilde tekrar sönümlenirse yeniden piyasalar yoluna devam edecek gibi görünüyor. İran İsrail'e füze gönderdi. Şimdi İsrail de İran'a gönderecek ve akabinde İran buna nasıl bir karşılık verecek? Nisan ayındaki gibi İran geri vites yaparsa piyasalar yoluna devam edecek. İşte burada savaşın süreci elbette piyasalarda etkili olacak. Bunu an be an takip ediyor olacağız. İşte bu ölçekte İsrail ordusu Lübnan'a kara harekatına başladı. Bu da gerilimi tırmandırmaya devam ediyor. Dolar endeksi yüzlü seviyelere yaklaşmıştı. Tekrar 101.62 seviyesine doğru tırmanıyor. ABD 10 yıllık tahvil faizlerinde düşüş vardı. Bir miktar tekrar bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Güvenli liman olan ABD 10 yıllık tahvil faizleri böylesi dönemlerde talep alıyor ki buradaki taleple de ABD 10 yıllık tahvil faizleri düşüyor. Korku VIX endeksi dün 20'li seviyelere tırmanmıştı. Şu anda 18.80 seviyesinde. 20 seviyesinin üstüne çıkarsa tehlike daha da artacak. Petrol fiyatlarında buradaki savaş ortamı petrolün arzını düşürüyor. Bu durum petrol fiyatlarının 75 dolar seviyesine kadar gelmesini sağladı. Ancak tekrar geri dönüş olduğunu görüyoruz. Bitcoin bu yükselen trend dahilinde yukarı yönlü hareketini devam ederken İsrail-İran gerilimi ile beraber 65.000 kritik desteğini kırdı. Aşağı ve geldi 60.600 desteğinde toparlandı. Bu 60.600 desteği üzerinde kalması iyi olacak. Eğer 60.600'ü aşağı doğru kırarsak daha da aşağı yönlü hareket devam edecektir ve burada 57.500 seviyesini takip ediyor olacağız. Gelelim altın tarafında ve gümüş tarafında sınırlı bir yükseliş olmuştu. Dikkat ederseniz altın özellikle arttığında akabinde bu şekilde gerilim oluyor.
Nisan ayı öncesi de böyle olmuştu. Altın fiyatları önden bunu satın almıştı. Altın yükseldi, arkasından savaş çıktı. İşte burada arkadaşlar görüldüğü gibi altın fiyatları Orta Doğu'daki bu büyük kargaşaya rağmen normal koşullarda altın güvenli liman olduğu için fiyatının daha da sert artması gerekiyordu ama altında bir durağanlık var. Bu ölçekte de Orta Doğu'daki gerilim süreci azalırsa altında da bir düzeltme görüyor olacağız. Aynı şekilde gümüşte de bir düzeltme görüyor olacağız. ABD borsaları tarafında dün önemli bir düşüş olmuştu. Bugün bir miktar toparlanma eğilimi olduğunu görüyoruz. Gerek Nasdaq'ta gerekse S&P'de gerekse Dow Jones'ta küçük de olsa bir toparlanma var. Ama Almanya borsası DAX düşüşünü devam ettiriyor. Quantfury üzerinde de Bitcoin 65.000 seviyesini kırdı. Desteği olan 61.800 seviyesini de aşağı doğru kırdı. Geldi 60.271 seviyesinde destek buldu. Bu ölçekte 61.800 üzerine çıkarsa kısa vade açısından iyi olacak. Ethereum tarafında da 2400 kritik desteğimiz vardı. Oraya geldi. Oradan destek bulduğunu görüyoruz. 2400 üzerinde kalırsa yukarıda 2500 direncimiz var. 2500'ün de aşılmasıyla 2800 seviyesi yeni hedef olacak. 2400'e dikkat ediyoruz. Ethereum'da 2400'ü Ethereum'da kaybetmememiz gerekiyor. Solana'da da 140'ı takip ediyoruz. Burada da 140 önemli bir destek. Burayı kaybetmememiz gerekiyor. Yukarıda şu an itibariyle 150 seviyesi direnç konumunda bulunuyor. Ve yine Quantfury üzerinde AVAX, Render, Near, Optimism, STX, SNX, Aptos, Fantom, Dogecoin gibi varlıklarımızı almıştık. Bunları tutmaya devam ediyoruz arkadaşlar. 5 Kasım'da Amerika'da seçimler var ve burada anketlerde özellikle Ekim'in ortalarına kadar Harris önde gözükürse varlıklarımızın %50'den fazlasını satıp seçim sonrası tekrar geri ekleme yaparız arkadaşlar. Şu anki stratejimiz kripto varlıklarda bu. Ancak şu anda mevcut varlıklarımızı tutuyoruz. Elinde nakdi yüksek olanlar bu bölgeden bir parça alım yapabilirler. Onun dışında alım yapmanın doğru bir zaman olmadığını söylemek istiyorum. Ekonomik takvimimize bakıyoruz. Piyasalar açısından kritik bir veri geldi Amerika tarafında. O da özel sektör istihdamı. Beklenti 124 bin iken 143 bin geldi. Bu durum iyi. İşte istihdam öyle Amerika'da hızlı bir şekilde düşmüyor. Bu da resesyon riskini öteliyor. Aynı zamanda bu özel sektör istihdam verisi Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi açısından da öncü gösterge niteliği taşıyor. Bu açıdan arkadaşlar tarım dışı istihdam verisi de beklenti dahilinde ve üstünde gelebilir. Bu durumlar kripto varlıkları ABD borsalarını destekliyor olacak. Ancak dediğim gibi Orta Doğu'daki mevcut jeopolitik gerilim şu anda piyasalarda öncül durumda bulunuyor. Yarın yani 3 Ekim saat 10'da Türkiye tarafında enflasyon verileri açıklanacak. Burada aylık beklenti %2.20 seviyesinde, yıllıkta ise beklenti %48.30 seviyesinde.
Ve İstanbul Ticaret Odası İstanbul'un enflasyonunu açıkladı. Aylık bazda İstanbul enflasyonu %3.90 seviyesinde geldi. Bu anlamda da beklenti dahilinde bir verinin gelmesi zor gözüküyor. Ancak Türkiye İstatistik Kurumu burada bize istediği rakam hangisi ise bunu yazıp çizip bize gösterebilir. Çünkü önceki dönemlerdeki verileri de biliyoruz. Burada TÜİK'in enflasyonu tabir yerindeyse arkadaşlar itibar görmüyor. Çünkü sağlıklı veri yok. Türkiye 2021 yılı sonrası korkunç bir enflasyon sarmalına girdi. İşte bu enflasyon artışı sonrası en yüksek gelir grubu, yani şu yeşil olan gelirini arttırırken yine arkadaşlar orta gelir grubu ve en düşük gelir grubu %20'lik dilimde kalanların geliri gittikçe azaldı. Ve burada gelirin azalmasıyla beraber özellikle alım gücü de düştü. Maaşları da enflasyona karşı eridi. Çünkü TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyonla yaşanan reel enflasyon arasında ciddi bir fark var. Bu da çalışanların alım gücünü oldukça düşürdü ve orta sınıf neredeyse ezildi, neredeyse eridi, bitti. Böyle devam ederse Türkiye nüfusunun %20'si üst gelir grubunda yer alacak, %80 de yoksulluk grubunda yer alacak. Maalesef arkadaşlar korkunç bir düzen içerisinde bulunuyoruz. Ve Türkiye'de ev sahipliği oranı 2010 yılında %60 seviyesinde iken bu 2023 yılında %56.2 seviyesine düşmüş durumda ve artık yeni ev almak çalışanlar için neredeyse arkadaşlar imkansız bir duruma gelmiş durumda. Ve hükümet tarafında da yapılan açıklamalarda Bakan Şimşek dar gelirliye sosyal konut projeleri geliyor şeklinde açıklama yaptı ve bu açıklamalar sık sık yapılıyor, uzun yıllardır yapılıyor. Ancak bu konuda atılan ciddi bir adım da olmadığını görüyoruz. De vatandaşlar bu yüksek enflasyon ortamında kendilerini korumak için adeta altına hücum ettiler ve son yıllarda altına yönelik talepte Rusya birinci sırada yer alırken Çin ikinci sırada, Türkiye ise üçüncü sırada bulunuyor. Borsa İstanbul bugün kan gölüne döndü ve borsada ağırlığı çok yüksek olan bankacılık endeksi %6.58 seviyesinde gerilemiş oldu. Ve Orta Doğu'da kıyamet koparken dolar TL 34.20 seviyesinde bulunuyor, şaka gibi. Evet, borsada 9400 desteğini dün kaybetmiştik ve 9274 önceki geldiği dip bölge vardı. Orayı da kırdık. Bu açıdan artık 8714 seviyelere kadar Gerileyebiliriz. Burada bir tepki alımı gelebilir. İşte bu Orta Doğu'daki gerilim süreci artmaya devam edikçe borsada düşüş, kanama daha da devam edebilir. Ancak şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Fiyatlar oldukça makul seviyeye geldi. Orta ve uzun dönem hisse senedi almak isteyenler bu fiyatlardan yeni hisse alabilirler. Dolar bazında da borsa 270 doları kaybetti. Burada 246 dolar seviyesini takip etmemiz gerekiyor. Euro dolar paritesi bu yükselen trendi kırdı. 1.1048 desteği var. Bu desteğin altında kalırsa aşağı yönlü Euro'nun aleyhine durum daha da devam eder. Dolar endeksi yükseliyor. Yükselen trendi kırdı. Bu iyi bir durum değil. ABD 10 yıllık tahvil faizleri 3.78'li seviyelerde dolanıyor. Nasdaq'ta bir miktar toparlanma var. Yeniden 20.000 seviyesinin üstüne çıktı. 20.000 üzerinde kalması ABD hisse senetlerindeki teknoloji şirketleri için iyi olacak. Aşağıda da 19.700 kritik seviyesini takip ediyor olacağız. 20.000 üzerinde kalırsak 21.000 hedefine doğru yeniden gidecektir. Ve S&P 500'de tam 5720 seviyesi daha önceki zirve seviyesini geldi. Burayı test etti. Buradan bir tepki aldığını görüyoruz. 5829 önceki tepe, burayı da aşarsa artık 6000 doların yolu açılacak. Burada da kritik desteğimiz öncelikle 5720 seviyesi, onun da altında 5664 seviyesi son derece kritik. Altın işte bu kıyamet ölçeğinde artmıyor ama öncesinde bu durumu demek ki önceden görenler var ve altına yöneldiler. İşte altın burada arkadaşlar bu kadar kaotik ortamda yükselmiyor, yatay seyrediyor. 2600 dolara dikkat edeceğiz. Mevcut altın olanlar altını tutsunlar ancak bu fiyatlardan da altın alımını önermiyorum. Ancak 2600 dolar seviyesine gelip burada ons destek bulursa o zaman yeni alım yapabiliriz arkadaşlar. Dolar bazında 2600'ü takip ediyoruz altında. TL bazında da destek anlamında gelirse 2800 TL'li seviyelerde destek bulursa yeniden burada altın alabiliriz. 2900 üzerinde kaldıkça da 3000 TL hedefimiz olacak. Tekrar söylüyorum, altında yukarı yönlü hareket, yukarı yönlü trend devam edecek. Çünkü koşullar altın için uygun. İşte merkez bankaları faiz indirim sürecine başladı. Orta Doğu'daki ve dünyadaki jeopolitik gerilimler artıyor. Dolar endeksindeki düşüş de altını destekliyor. Gümüş tarafında da desteğimiz 31-38 seviyesi. Yukarıda da 32-50 var. Bu seviyeyi aşarsak gümüş açısından yukarı yönlü hareket daha da güç ve ivme kazanacak. 35 dolar İlk hedefimiz, ondan sonra da 40 dolar hedefimiz bulunuyor. Ons gümüş tarafında 31-38 desteği burada önemli bir destek bölgesi. Gram gümüşte de 33-53 destek. Yine yukarıda da 36-02 seviyesi direnç bölgesi. 36'lı seviyeleri aştıktan sonra 40 TL seviyesi hedefimiz olacak. Ve altın yürürse gümüş koşar. Bu açıdan gümüş altını takip ediyor. Gümüş yatırımcıları altına dikkat etsinler. Petrol tarafında işte geldik 75 dolara, tekrar burada bir çözülme olduğunu görüyoruz. Suudi Arabistan'dan önemli bir uyarı geldi. OPEC ülkeleri burada petrol yönündeki kısıtlamalara uymuyor ve arzı artırıyor. Bu da petrol fiyatlarının ilerleyen dönemde 50 dolar seviyesine kadar gerileyebileceğini ifade ettiler. İşte burada petrol fiyatlarında özellikle aşağıda gelip döndüğümüz 68-64 dolar seviyesine dikkat edeceğiz. Burayı aşağı kırarsak petrolde düşüş daha da devam edebilir. Doğalgaz hedefimiz olan 3 dolar seviyelere oldukça yakın seyrediyor ve 3 dolar seviyelerde doğalgazdaki tüm karımı alacağım demiştim ve bu seviyeden sonra da arkadaşlar ana parayla yola devam edeceğim. Aşağıda 2.66'yı kırarsa da elimdeki tüm doğalgazları satmış olacağım. Evet, piyasalarda mevcut durum bugün itibariyle bu şekilde arkadaşlar. Orta Doğu'daki gerilim devam ediyor. Orta Doğu'da kaynama devam ediyor. İşte bu ölçekte de buradaki süreç piyasalar üzerinde etkili olmaya ve hakimiyet kurmaya devam edecek. İran'ın İsrail'e saldırısı oldu. İsrail'in de İran'a yönelik saldırısı olacak. Bundan sonra İran'ın buna cevabı ne olacak? İsrail Lübnan'a kara harekatı başlattı. Bu harekatın ne kadar süreceği de piyasalar açısından oldukça önemli ve buradaki kargaşa ortamı sönümlendiğinde piyasalar tekrar yoluna devam edecek. Şu an itibariyle satış yapmak doğru değil. Elimizdeki varlıkları tutmaya, korumaya devam ediyoruz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de konuşuyoruz. Bu yönüyle kanala abone olmanızda fayda var. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.